Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde vignette etkisi nasıl verilir onu göstereceğim. Bunun için şuraya bir grup açacağım. Bunun adı da şöyle tıklayıp grubun üzerine iki kere vignette etkisi bir deyip klasör ismini öyle vereceğim. Şimdi Ctrl Shift Alt E tuşuna basarsak hep bir arada resmin şimdiye kadar yapılmış bütün efektlerinin toplamını en üstte görebiliriz gördüğünüz gibi. Bunu da alıp grubumuzun içine koyalım arkadaşlar. Şimdi en üstteki seçiliyken Filter'dan Lens Correction'ı gelip seçiyoruz. Lens Correction seçildikten sonra arkadaşlar şurada bakın Auto Correction var, bir de Custom var. Biz Custom seçeceğiz arkadaşlar. Burada şu aşağıda arkadaşlar üstteki ayarlar değil de burada vignette ayarlarını görebilirsiniz. Amount değeri miktarını belirler. Bakın sola doğru çektikçe siyah, sağa doğru çektikçe beyaz bir vignette verir ama biz siyah bir vignette etkisi kullanacağız. Vignette etkisi zaten siyah olur genelde. Fotoğrafların köşelerinde siyah bir pozlamadan kaynaklanan bir etki görürsünüz. Midpoint değeri de arkadaşlar orta noktanın ne kadar geniş olup olmayacağını belirler. Bakın aydınlık bölgenin radius'u diye düşünebilirsiniz. Orada bir daire olduğunu. Şimdi dışarıya doğru açılıyor büyüttükçe daha da ışıklanıyor. Gördüğünüz şekilde e, köşelerde vignette etkisini böyle kısa ve kolay bir şekilde oluşturabilirsiniz. Şöyle şimdi siyah etkisini biraz daha verelim arkadaşlar. Şöyle biraz daha midpoint'i düşürelim. Yani burada dikkat edeceğiniz şey ayarlarken okey diyelim, iyi gibi. Ayarlarken çok da resmi karartmamaya çalışın. Şöyle biraz daha şey yapayım da çok resmi karartmayın köşelerden yani. Onu dikkat edin. Okey diyelim. Bakın etkisi hemen kendini gösterdi zaten. Bunu açıp kapattığımda da göreceksiniz nasıl etkilediğini. Bakın. Evet. Tabii bunu biraz opasitesini arttırıp azaltarak etkisini de ona göre değiştirebilirsiniz. Şuradan Şimdi arkadaşlar e, vignette etkisinin başka bir alınış yöntemini daha göstereceğim. Burada açıp kapatıyorum. Şimdi şuradan klasörde OK deyip vignette etkisi iki diyorum arkadaşlar. Bu da başka bir yapılış şekli. Bunu dedikten sonra tabi vignette etkisi iki yazalım ve bundan sonra en üstte şuraya tıklayalım, en üst klasöre ve Ctrl Shift Alt E diyelim. Yani resmin bir özeti, toplamı daha gelsin buraya. Geldi. Bunu da alıp hemen klasörümün içine gönderiyorum arkadaşlar. Şimdi burada hemen Multiply'ı seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın Multiply'ı seçtik ve şuradan işaretlenen butonumuza tıklayarak gelip hemen şuradan bir kare çiziyoruz burada. Bakın arkadaşlar böyle, sonra da Shift F altı der demez. Bakın Feather Selection var arkadaşlar. Feather Selection. Tıklayıp bunu da yüz yirmi yüz civarında yaptığınızda karenizin köşeleri pahlanıyor, yuvarlanıyor. Şimdi Delete tuşuna basın. Orta taraf aydınlanacak. Sadece dış taraftaki bölge kalacak arkadaşlar. Bu da vignette etkisinin ikinci bir yapılış şekli. Burada etki üstlerde ve altlarda ve yan kenarlarda, bütün kenarlarda da var dikkat ediyorsanız. Ötekinde sadece köşelerde vardı daha çok. Bakın burada bu da vignette etkisinin ikinci yapılış şeklidir arkadaşlar. Opacity kırk sekiz civarında kalsın, etkisini görüyorsunuz. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Ön tarafa biraz blur yapıp işlemi bitireceğim. Bunun için Ctrl Shift Alt E bir daha resmi çıkartıyorum buraya. Ve şu ön taraftaki çiçekler arkadaşlar, blur diyorum bunun adına da. Ön taraftaki çiçeklere çünkü blur ekleyeceğim biraz. Bakın şuraya, şunların üstüne, bunlar biraz yakında olduğu için bunlara blur ekleyebiliriz diye düşündüğümden dolayı yapıyorum. Bunu arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde şuradan tıklayıp blur'a, blur tool deyip şuradan ön tarafta bize yakın olanları biraz daha blurlayalım. Görüyorsunuz biz yaptıkça blur etkisi kendine gösteriyor. Çünkü ön taraftakilere yakınız. Ön taraftakiler blurlu olabilir belki ama arka taraftakiler net kalsın. Çalışmamızı vurgulasın. Bunu da tamamlamış olduk. Bakın kapatıyorum, açıyorum. Ön tarafta blur etkisi kendini gösteriyor.
Arkadaşlar artık bunu JPEG veya P N G formatlarında kaydedebiliriz. Hepinizin ellerine sağlık. Güzel bir çalışma oldu. Değerli bir çalışma oldu. Ben birçok e, komutu bilerek ekledim post production yaparak. Siz bunların hepsini aynı çalışmada eklemek zorunda değilsiniz. Bazılarını eklersiniz, bazılarını çıkartırsınız. Ama ben size hemen hemen kullanılan en çok bütün yöntemlerin hemen hemen hepsini gösterdim arkadaşlar. Bunu kaydedip çalışmamıza genel olarak bir bakalım. Ee, iyi bir çalışma çıktığını düşünüyorum. Ee, ellerinize sağlık. Başarılı oldu. Hoş bir çalışma çıktı. Siz de, size de en temel yöntemleriyle bunu öğretmeye çalıştım. Hatamız varsa affola. Sürçülisan ettiysek affola. Umarım siz de buna veya bundan daha iyi bir çalışmayı başarmışsınızdır. Hepinizin ellerine sağlık arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ben Sinan Soylu. Bir dahaki çalışmamızda e, buluşmak üzere. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bundan sonraki derste de artık gece render ile ilgili post prodüksiyonlar yaparak devam edeceğiz. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.